Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Google Dork'lardan bahsedeceğim. Yani Google arama operatörlerinden bahsedeceğim. Şimdi hepimiz Google'da arama yapmışızdır. Yani bir kelime yazıp o kelimeye karşılık gelen sonuçları Google'da aramışızdır. Fakat hackerlar Google'u biraz daha efektif bir şekilde kullanıyorlar. Yani daha spesifik sonuçlar bulabilmek için bazı filtreler kullanıyorlar. Şimdi o filtrelerden bahsedeceğim. Sonrasında bu filtreleri hack için nasıl kullanabileceğinize dair bazı örnekler yapacağız. Şimdi ilk olarak define kelimesinden bahsetmek istiyorum. Define, örnek veriyorum, pizza dediğiniz zaman size Google pizzanın ne olduğunu getirecektir. Yani pizza ile ilgili nasıl diyelim anlamını getirecektir size. Yani pizza ile ilgili reklamlar, bloglar, makaleler vesaire değil de doğrudan pizzanın ne anlama geldiğini getiren sayfaları, sayfaları sizin karşınıza getirecektir. Define tanımlamak demek zaten. Pizzanın tanımını getiriyor bir anlamda. Şimdi örnek verelim. Yani define kelimesi keyword ile başladık. Sonrasında örneklerimizi biraz daha arttıralım. Örneğin Apple'dan gidelim. Apple or Microsoft diye bir arama yapalım arkadaşlar. Şimdi Apple or Microsoft dediğimde küçük harflerle aradığımda istediğim sonuçları alamayacağım. Çünkü bu bir arama operatörü olduğu için Google'ın anlayabileceği şekilde bunu büyük harflerle yazmam lazım. Küçük harflerle kabul olmayacaktır. Yani arama işlemini istediğimiz gibi gerçekleştirmeyecektir. Şimdi Apple or Microsoft dediğimizde Apple ya da Microsoft geçen sayfaları getiriyor. Şu an gördüğünüz gibi Apple ya da Microsoft'la alakalı olan sayfaları karşımıza getiriyor. Peki Apple and Microsoft desek ne olur? Apple ve Microsoft geçen kelimeleri size getirecektir. Şöyle bir bakalım. Bunların içerisinde mesela gördüğünüz gibi Apple and Microsoft. Apple ve Microsoft kelimeleri birlikte geçiyor. Microsoft var burada. Yine burada da Apple var. Yani bu ikisinin birlikte geçtiği sayfaları size getiriyor. Bu sayfaların hepsi onu sağlıyor arkadaşlar. Teker teker inceleyebilirsiniz. Mesela şöyle Apple aramasını tekrar yapalım. Burada gördüğünüz gibi MediaMarkt'ın reklamları falan sayfası çıkıyor. Apple and MediaMarkt diye bir arama yapalım. Ben tabi bunları önceden size anlatabilmek için aradığım için arama geçmişimde görünüyor. Apple and MediaMarkt dediğimde MediaMarkt ve Apple geçen şeyleri getiriyor. Sayfaları getiriyor. Gördüğünüz gibi. Mesela MediaMarkt Apple şikayetleri diye burada MediaMarkt sitesi değil de başka bir sitenin bizi karşıladığını görüyoruz. Yani bu şekilde arama operatörleri kullanılabiliyor. Tabii şu and'i büyük harflerle yazacağız.
Şimdi gördüğünüz gibi Apple and çok arama değişmedi ama siz yine de büyük harflerle aramaya özen gösterin. Şimdi Apple dedim. Şöyle tekrar bir arama yaptım. Apple araması yaptığım zaman gördüğünüz gibi ikinci sırada MediaMarkt'ın çıktığını görüyoruz. Eğer MediaMarkt kelimesini hariç tutmak istiyorsak önüne şöyle bir tane eksi işareti koyuyoruz. Şöyle MediaMarkt yazacağım. Aradığım zaman gördüğünüz gibi MediaMarkt sitesi kayboldu. Yani MediaMarkt sitelerini hariç tuttu. MediaMarkt kelimesini aramamdan ayıkladı. O kelime, o kelimeler içeren siteler karşıma gelmeyecek. Şimdi bir tane daha örnek yapalım. Mesela Ahmet Hamdi diyeceğim arkadaşlar. Şöyle sonuna bir tane yıldız koyduğum zaman ne olacak? Ahmet Hamdi ile başlayan ve devamında farklı kelimeler olan siteleri getirecek. Mesela Wikipedia'da Ahmet Hamdi Tanpınar çıktı. Ahmet Hamdi Moraltı çıktı. Sonra Tanpınar Ahmet Hamdi vesaire gibi bazı sonuçlar geldi. İçerisinde Ahmet Hamdi geçen ve devamında farklı kelimeler olan siteleri bizim karşımıza getirdi. Yani biz Ahmet Hamdi diye aradık fakat devamında Ahmet Hamdi Tanpınar mı yoksa Ahmet Hamdi, Hamdi Mart on altı mı bunu söylemedik. Google bunu otomatik olarak bizim karşımıza getiriyor. Mesela yıldızı kaldırıp arama yaparsak gördüğünüz gibi daha popüler olduğu için genelde Ahmet Hamdi Tanpınar çıkıyor. Biraz daha aşağı sayfalarda Ahmet Hamdi Mart on altıda çıktı. Mart, Mart on altı. Ahmet Hamdi Mart on altı. İsmini yanlış söylemeyelim. Şimdi bu arama operatörünü de öğrendik. Şimdi bir tane daha arama operatöründen bahsedeceğim size. Diğeri de dolar operatörü arkadaşlar. Mesela dolar Apple dediğiniz zaman o hissenin şöyle dolar Apple fiyat araması yapması lazımdı aslında. Yanlış mı yazdık? Şöyle Apple desek. Evet, şu an gördüğünüz gibi hisse senetleri falan geldi. İçerisinde fiyat geçen siteleri getiriyor bize. Mesela gördüğünüz gibi bu Apple'ın içerisinde, bu Apple sitesinin içerisinde fiyat geçiyor. MediaMarkt'ın içerisinde fiyat geçiyor. Sonrasında mesela para verecek demiş. Apple'ın tanıttığı yeni ürünler. Buralarda fiyatla ilgili şeyler olduğu için içerisinde fiyat geçen siteleri getiriyor bize. Yani Apple dolar, dolar işareti başına koyduğumuzda ne oluyor? Sadece fiyat geçen siteleri getiriyor. Blog siteleri, haber siteleri vesaire gibi böyle içerik değil de içerisinde parayla ilgili bir kelime geçen şeyleri getiriyor. Şimdi örnek olarak bir tane arama yapalım. Şimdi biz dosyaları uzantılarına göre de arayabiliriz. Şimdi örnek verelim. Google içerisinde P D F'ler, Word dosyaları, dokümanlar vesaire gibi M P dört, M P üç bir sürü dosya var. İçerisinde oradan bulup indirebilirsiniz. Şimdi biz dosya uzantısına göre de arama yapabiliriz. Örnek olarak mesela file type dediğimde File type dediğimde şöyle T X T dediğimde bakalım herhangi bir sonuç gelecek mi? Evet, bunlar mesela T X T. Mesela robots T X T. Büyük ihtimalle şuradan bir T X T dosyası açılacak karşımıza. Buradan açılmadı. Buraya yönlendirdi galiba. Neyse, file type T X T değil de P P T X yaparsak eğer file type'ı ne yapabiliriz? File type'ı P D F yapalım. P D F yaptığımızda da herhangi bir sonuç gelmedi. Neden gelmedi? Çünkü ne aramamız gerektiğini de söylememiz lazım. Mesela Ahmet Hamdi Tanpınar diyelim. Ahmet Hamdi Tanpınar dedim ve P D F olarak bana sonuçları getir dedim. Burada gördüğünüz gibi şu dosyanın P D F olduğunu söylüyor. Buradaki dosyanın P D F olduğunu söylüyor. P D F olduğunu, P D F olduğunu söylüyor. Peki Ahmet Hamdi Tanpınar'la ilgili P P T X desek bu bir sunum dosyası arkadaşlar. P P T geldi, P P T geldi. Yani burada da neler var? Sunumlar var arkadaşlar. Şöyle bir baktığımız zaman gördüğünüz gibi doğrudan dosyaları arayabiliyoruz. Böyle extension verdiğimizde. Peki mesela hiç denemedim ama M P üç dersek acaba bir sonuç çıkacak mı? Çıkmadı. M P dört dediğimizde orada da çıkmadı. A V I dediğimizde orada da bir şey çıkmadı. Yani burada bir dosya uzantısına göre aramalar yapabiliriz. Bu file type'la aynı işlemi yapan bir de ext var arkadaşlar. Max mesela ext, extension'dan geliyor, yani uzantıdan geliyor. Extension P D F dedim. Ahmet Hamdi dedim mesela. Ahmet Hamdi ile ilgili P D F olan dosyaları bana getiriyor. Ya da şöyle arayabiliriz. Mesela Apple diye arayalım. Gördüğünüz gibi Apple'ın P D F dosyalarını burada görebiliyorum Apple sitesiyle ilgili. Bu P D F'lerin içerisinde önemli bilgiler olabilir. Bir şeyler olabilir yani. Şöyle Apple pla-, platform güvenliği vesaire bir şeyler varmış. Bu şekilde dosya uzantısına göre de arama yapabiliyorum. Şimdi örnek verelim. Belli bir site üzerinde aramak yapmak istiyoruz. Mesela Apple dediğim zaman Apple dediğim zaman gördüğünüz gibi apple nokta com geliyor. Sonrasında MediaMarkt geliyor, Trendyol geliyor. Fakat ben hedef olarak apple nokta com üzerinde bir şeyler yapmak istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Mesela site derim. Site apple nokta com dediğimde sadece bana apple nokta com geçen siteleri getirecektir. Buradan bakın subdomainleri de bulmuş olduk aslında. Mesela artist nokta apple nokta com ya da w w nokta apple nokta com. Burada w w artist birer subdomain. T V nokta apple nokta com, developer nokta apple nokta com. Sadece apple nokta com geçenleri getirdi. Mesela cart nokta apple nokta com. İşte tekrar bir şeyler bir şeyler. Burada site üzerinde de arama yapabiliyoruz. Şimdi mesela intitle diye bir operatörümüz var. Intitle Apple dediğimde sitenin başlığında Apple geçen kelimeleri getiriyor. Mesela Apple geçiyor, Apple geçiyor, Apple geçiyor. Gördüğünüz gibi sitenin başlığında Apple geçiyor. Yani şu gördüğünüz şu kısımlar da başlık. Apple geçen yerleri bize getiriyor. Peki bir de all in title var. All in title dediğimizde title, title Apple Media Markt desek. Media Markt desek. Şimdi title'ın içerisinde hem Apple hem de MediaMarkt geçenleri getiriyor. Bakın burada hem Apple geçiyor hem de MediaMarkt geçiyor mesela. MediaMarkt diye bir başlık da var. Şurada Apple var, MediaMarkt var. Yani ikisini birlikte arıyor. Şimdi normalde title, in title tek bir kelimeyi aramak için kullanılıyor. All in title dediğinde ise bu birden fazla kelimenin içerisinde olması gerektiğini söylüyoruz. Mesela Apple, MediaMarkt geçiyor. Aşağıdaki sitelere geldiğimizde yine Apple modelleri vesaire gibi sadece MediaMarkt sonuçları gelmiş görebiliyoruz. Burada baktığınız zaman elli sekiz bin dört yüz sonuç var. Şu Apple'ı MediaMarkt'ı sildiğimizde tabii bize çok fazla arama yaptığımız için böyle uyarılarla karşılaşabiliyoruz. iki yüz yetmiş beş milyon sonuç var. Ne olmuş oldu? Yanına MediaMarkt'ı eklediğimiz zaman daha spesifik, daha az sonuçla, daha istediğimiz sonuca yakın sonuçları aramış olduk. Bir de in U R L var arkadaşlar. In U R L dediğimizde burada mesela apple nokta com diyelim. U R L'in içerisinde apple nokta com geçmesini istiyorum. Bu U R L dediğimiz aslında şuradaki link H T T P S w w w nokta apple nokta com dediğimizde içerisinde apple nokta com geçmesini istiyorum. apple nokta com, apple nokta com bunlar geçiyor. Yani sitenin başlığında bunlar geçiyor. Gördüğünüz gibi hepsinde apple nokta com geçiyor. Bir sürü de sayfa getirmiş. Ne kadar sonuç? yüz seksen beş milyon tane sonuç getirdi. Şimdi şöyle de diyebiliriz. Mesela all in U R L. Mesela şuradan bir tane bir de iPhone varmış. All in U R L dediğimde apple nokta com ayrıyeten bir de iPhone diyelim. Gidiyor ne yapıyor? Sitenin linkinde hem apple nokta com'un hem de iPhone'un bulunması gerektiğini arıyoruz. Yani böyle bir sorgu yapıyoruz. Ne oldu? apple nokta com var, iPhone da var. apple nokta com var, iPhone var, iPhone on üç, iPhone on beş Pro, iPhone on beş gibi sonuçları getirdi. Yani bir U R L'de eğer ki tek bir tane kelime aramak istiyorsak in U R L, birden fazla kelime arıyorsak eğer all in U R L kullanmamız gerekiyor. Tabii bu e, dorkları, bunları sizinle paylaşacağım. Sonra kendiniz de bakabileceksiniz. Şimdi bir de in text var arkadaşlar. In text de site içerisindeki kelimelerden arama yapıyor. Mesela şöyle Dayanıklı kelimesi var, iPhone var. Mesela şöyle dayanıklı diye bir arama yapsak çok fazla sonuç gelir. Daha spesifik ne arayabiliriz? Şöyle bir düşünüyorum. Mesela webcam diye bir arama yapalım. Örnek veriyorum. Webcam dedim. In text. Text'in içerisinde webcam geçiyor gördüğünüz gibi. Webcam geçiyor. Bu text'in içerisinde webcam geçen sayfaları bize getiriyor. Gördüğünüz gibi webcam, webcam vesaire. Şimdi bir de mesela all in text var. Bu da ne yapıyor? Yine aynı şekilde birden fazla kelime aramak için kullanılıyor. Webcam dedim. Logitech dedim. Ne yapacak? Logitech webcam'leri getirecek. Mesela Logitech webcam, Logitech webcam. Böyle bir arama yapıyor arkadaşlar. Tabi bunların sayısı arttırılabilir. Mesela şuraya dört K dediğim zaman daha az bir sonuç getirecektir. Mesela burada on dört milyon üç yüz bin sonuç varken şuraya dört K ekledikten sonra altı milyon beş yüz kırk bin sonuç geliyor. Brio dediğim zaman bir buçuk milyon sonuç geliyor. Mesela örnek veriyorum. Mesela ultra kelimesini eklesek bu kelimelerin hepsinin geçmesi gerekiyor. Mesela H D de ekleyelim. Sonuçlar gitgide azalacaktır. dokuz yüz otuz beş milyona kadar, dokuz yüz otuz beş bine kadar düştü. Mesela şuradaki sorguyu da eklesek. Ya burada ne oldu? Daha spesifik, daha net bir sonuç arayabildik. Genel olarak Google Dork'ların kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Şunu sormuş olabilirsiniz. Ya tamam bunlar kullanılıyor, arama operatörleri falan. Ama yani çok da işimize yarıyor mu? Yani mesela P D F diye aramasak zaten şöyle arasak acaba sonuçlara ulaşabilir miyiz? Ahmet Hamdi Tanpınar, Tanpınar P D F desek acaba sonuçlara ulaşabilir miyiz? Yine P D F, P D F, P D F getiriyor. Ama burada mesela P D F var mı? Mesela burada P D F yokmuş. İçerisinde P D F varmış. Biz doğrudan P D F dosyasına erişmek istediğimizde bize biraz daha yardımcı olabilir. Mesela burada P D F yokmuş ama içeri, site içerisinde belki olabilir. Mesela P D F document diyor. Ama biz doğrudan tıkladığımızda ulaşabileceğimiz P D F'leri arıyor olabiliriz. Mesela Ah, Ah Tanpınar diye bir sonuç gelmiş. Ahmet Hamdi Tanpınar. Yani biraz daha spesifik sonuçlar arayabiliriz. Mesela iki yüz on beş bin tane sonuç gelmiş. Şöyle bir tane extension verelim. Ext P D F dediğimizde iki yüz on beş binden ne kadar düşüyor? yirmi dokuz bin sekiz yüze. Yani sonuca ulaşmamız daha da kolaylaşıyor. Fakat asıl önemli nokta bunu hack'te nasıl kullanacağız? Bunun için çok güzel bir örnek göstereceğim size. exploit d b nokta com'a geliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada hackerlar bazı dorklar paylaşıyorlar. Şimdi bizim yazdığımız dorklar çok basit dorklar. Yani temel kullanıcının işine yarayacak şeyler. Fakat hackerların çok da işine yarayacak şeyler değil. Hackerlar o yüzden bunu kendileri için bir arşiv oluşturmuşlar. Exploit D B de burada paylaşıyor. Bu bir database arkadaşlar. Google Hacking Database diye geçiyor. Google Hacking Database. Burada herkes kullanışlı olduğunu düşündüğü dorkları burada paylaşıyor. Mesela örnek bir tane Dork'u inceleyelim. Şurada bir tane dork'u açtık. In text demiş user files. Hmm. Text'in içerisinde, sitenin içerisinde user files adında bir kelime geçsin diyor. Bu user files aslında nasıl diyelim gizli bir bilgi, önemli bir bilgi. Çünkü kullanıcıların listesini alıyorsunuz. Sonrasında in title'da index of demiş. Bu index of ileride göreceğiz. Bol bol örnek yaptığımızda göreceğiz. Sitenin dosyalarını listeliyor bizim için. Yani sitenin dosyalarına erişebiliyoruz. Sonrasında da sitenin U R L'inin nokta com'la bitmesi gerektiğini söylemiş. Tabi bu şart değil, yani bunu kaldırabilirsiniz. Bakın başına yıldız koymuş, sonuna yıldız koymuş. nokta com nokta tr de olabilir, nokta com nokta net de olabilir, bir şeyler olabilir. Fakat burada bize güzel sonuçlar vereceğini söylemiş. Mesela burada ne demiş? Files containing juicy info. Yani içerisinde güzel bilgiler olabilecek bir dork. Bu dork'u kullandığınızda, bir site üzerinde arama yaptığınızda ne oluyormuş? Güzel bilgiler gelebiliyormuş. com nokta tr'ye çok girmek istemiyorum ama com nokta tr hep... Ha neyse şuna girelim mesela. com nokta tr'lere çok girmeyelim. Biraz uzak duralım o sitelerde. Mesela burada gördüğünüz gibi index of diyor. Burada dosyaları görebiliyorsunuz. Burada user files diye geçiyor. Text olarak geçmiş. Mesela şuradan file'ın içerisine geldiğimizde sitenin içerisindeki bir do-, birçok dosyayı burada görüntüleyebiliyoruz. Tabi bunları açmayacağım. Mesela image kısmına geldiğimizde burada herhangi bir image yokmuş. Peki bunu nasıl buldu? Nokta com geçiyor içerisinde. Çok güzel. Nokta com geçiyor. Title'ında index of var mı? Var. Şurada gördüğünüz gibi index of yazıyor. Şurada gördüğünüz gibi index of yazıyor. Ya da şurada index of yazıyor. Gördüğünüz gibi title'ında index of yazıyor. User files yazıyor mu içerisinde? Evet yazıyor. Geldiğimiz zaman şurada user files'ı görebiliyoruz. Bir tane daha siteye girelim bakalım. Burada da yine user files var. Nokta com uzantısı var. Index of geçiyor. Burada user dosyalarını görebiliyoruz. Yani kullanıcıların dosyaları aslında bunlar. Bir sürü JPEG listelendi. Bunlar büyük ihtimalle fotoğraflar. Fakat bunlara karışmayacağız. Yani bunlar üzerinde bir işlem yapmayacağız. Şimdi bakalım başka nasıl güzel dorklar varmış. Burada bayağı bir dork var arkadaşlar. İleride bizler de dorklarla uğraşacağız. Şimdi in U R L user login in title panel diyor. Şimdi bu ne işe yarıyor olabilir? Bakın ne diyor? Pages containing login portal. Yani login, e, sayfası olan, login ekranı olan sayfaları getiriyor bir anlamda. Burada nasıl bir arama yapıyormuş? In U R L user login. Ha. U R L'inde yani linkinde user login geçecek. Title'ında da panel geçecek. Yani, e, sitenin başlığında panel, U R L'inde, linkinde ise user login olsun istemiş. Şöyle bir arama yapalım. Bakalım nasıl sonuçlar gelecek. Login page admin panel. Geldiğimiz zaman bakın gördüğünüz gibi I D parola istiyor. Yani bir login ekranı bulduk. Yani kullanıcının ya da adminin giriş yaptığı bir ekran gördük. Burada application I D, password var.
Bu bir de üniversite, yani üniversitelerin e, sayfaları. Burada yine I D ve password istiyor. Şöyle başka bir siteye geldiğimizde açılırsa eğer, açılmazsa başka siteye gideriz. Şuradan başka dorklara bakalım arkadaşlar. Mesela ne gibi bir dork olabilir? Mesela buradan filtreleri de seçebilirsiniz. Kategori en iyi. Mesela file containing username. Yani kullanıcı adlarının geçtiği dosyalar. İşte hassas dizinler. Web server keşfetmek için. İşte zafiyetli dosyalar, zafiyetli serverlar, hata mesajları. Bu hata mesajları neden olduğunu ileride göreceğiz. İşte önemli bilgiler, yani hassas bilgiler içerebilir. Parola içeren dosyalar. İşte sensitive online shopping info, yani online alışveriş bilgileri ama biraz daha hassas olanlardan. Network ve vulnerability data, yani network ve zafiyetle ilgili verilerin olduğu şey. İşte login portallar. Az önce bir tane login portalı şey yaptık. Mesela çeşitli online cihazlarınla ilgili arama yapmak istediğimizde burada yine görebiliyoruz. Sonra tekrar vulnerabilities falan filan bir şeyler demiş. Mesela file containing username diye bir arama yapalım. Burada ne demiş? Index of D B properties, D B properties nokta bak. Tabi bunları biraz daha ileride göreceğiz. Şimdi buna bakmamız gerekir mi? Bakalım hadi. Bağlantıyı yeni sekmede açalım. Şöyle üzerine tıklayalım. Şu hala açılmadı. Bunu kapatalım. Şimdi burada ne yapmış? Title'ında yine index of geçiyor. D B properties diye bir title'ın içerisinde böyle bir kelimenin daha geçmesini istemiş. Yani D B properties. D B demek ne demek? Database demek. Yani veri tabanı özellikleriyle ilgili bir dosya aramak istediğini, bir başlık aramak istediğini söylemiş. D B properties nokta bak. Bu bak dosyası bir veri tabanı dosyası arkadaşlar. Yani bir veri tabanı arıyor. Eğer internete açılmış bir veri tabanı varsa bu veri tabanını arayacak. Mesela index of var. Güzel. D B properties var mı? Evet, o da var. Bakalım içerisinde D B nokta bak dosyası da var mı? Bakın burada java nokta bak, D B properties, D B properties vesaire var. Yani burada aslında bu bak dediği şey aslında bir veri tabanı dosyası. Gördüğünüz gibi burada bir S Q L sorgusu var. MySQL dediğini söylüyor. Bu, bu siteyle alakalı çok güzel bilgiler vermiş. Mesela MySQL olduğunu söylemiş. Arkada Java kullanıldığını. Driver S Q L exception. Burada hatta nasıl bir S Q L sorgusu attığını bile görebiliyoruz. Select yıldız from guarantee. Tabi bunları ileride göreceğiz arkadaşlar. Bunları ayrıntılı göreceğiz. Ama şu an yine dediğim gibi büyük resmi biraz görün istiyorum. Mesela bu Trendyol mu yazmıştı? Trends Java. Database Manager Trends. Mesela database'inde kullandığı Java kodlarına ulaşabildik burada. Nasıl sorgular yaptığını vesaire. Yani database ile alakalı, veri tabanıyla alakalı önemli bilgileri getirebiliyor. Hackerlar böyle kullanıyor. Mesela burada bir D B dosyası var. Properties. Mesela database'in e, özellikleriyle alakalı bir dosya.
Bir başka örnek daha. File contains username dediğimizde mesela şundan şu dork'u da kullanabiliriz. Bir arama yapalım. Google search intitle index of demiş. Yine index of geçiyor. Credentials X M L dosyası gelsin demiş. Credential nokta inc kelimesi geçsin. Veya demiş credential nokta T X T. Yani üç tane dosya arıyoruz. Biri credentials X M L, credentials nokta inc, credential nokta T X T. Bunlarla ilgili dosyaları getiriyor. Mesela şuradan girdiğimiz zaman burada credential olması gerekiyor. Siteyle alakalı bayağı bir bilgi var. Bunu, bu siteyi geçelim yani. Çok uğraştıracak gibi çünkü. Mesela şuradan gelelim. Bir bakalım. Mesela ne oldu? Credential nokta inc. Ne oldu? Burada credential'ları görebiliyorsunuz. Yani credential dediğimiz aslında kimlik bilgileri. Öyle düşünün. Yani kimlik bilgileriyle alakalı bir dosya arıyoruz. Mesela burada user'lar, pass'ler bir şeyler aranabilir. E, varsa eğer bulunabilir. Mesela şöyle Control F ile username desek. Username and password combination for authentication demiş. Username, username, password, password, username, username. Bir şeyler çıkabilir. İncelemek gerekiyor tabii de. Biraz da araştırma yapmak gerekiyor. Neyi aradığımız hakkında da biraz bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Bir tane daha örnek verip dersi sonlandıracağım. Mesela sensitive directories demiş. Yani hassas dizinlere ulaşmamız için kullanılabilecek bir, nasıl diyelim, dork. Mesela burada in text, in title'da index of SQLite D B demiş. Yani doğrudan database arıyoruz arkadaşlar. İnternette bir database, veri tabanı arıyoruz. İçerisinde index of geçecek. Sonrasında da bir tane database getirecek. İnternette açıldıysa eğer bu database, bu veri tabanından önemli bilgiler elde edilebilir. Mesela şöyle bir bakalım. Burada bir database olması lazım. Ee, SQLite. Burada gördüğünüz gibi bir SQLite D B var. Bir database, veri tabanı var. Sonra geri gelelim. Başka bir sitede de arayabiliriz. Şöyle. Burada tabii SQLite D B geçtiği için bunu getirmiş ama öyle bir dosya yok. Mesela burada yine SQLite ile ilgili bir şey geçmiş olması lazım ki buraya getirmiş olması lazım. Şöyle bakalım, daha farklı bir sitede bir şeyler bulabilecek miyiz? Evet, burada SQLite D B diyor. Bu doğrudan database dosyası, yani bunu indirip içerisinde bu sitenin veri tabanını doğrudan ele geçirmiş olabilirsiniz. Tabi bunu yapmayacağız. Şimdilik dersi sonlandıralım arkadaşlar. Bunlarla ilgili örnekleri zaten ileride bayağı yapacağız. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.